Her sabah işe gidiyorsun. Aynı maaş, aynı mesai. Ama market poşetin küçülüyor. Geçen sene iki poşetle çıktığın marketten bugün yarım poşetle çıkıyorsun. Bu tasarlanmış bir sistem. Ve bu sistemin adı Türkiye'de enflasyon. Sana yıllardır şunu öğrettiler. Enflasyon, fiyatların genel seviyesinin artmasıdır. Kulağa teknik geliyor, değil mi? Ama bu tanım gerçeğin sadece makyajlı hali. Enflasyon, gerçekte ne? Enflasyon, cebindeki parayı sessizce incelten görünmez bir makastır. Etiketteki rakam değil, ceplerindeki delik. Sen fiyat artışına odaklanırken sistem başka bir şey yapıyor. Paranın alım gücünü, yani emeğinin karşılığını gece herkes uyurken senden çalıyor. Fiyatlar artıyor demek, senden sistematik şekilde hırsızlık yapılıyor demenin yumuşatılmış hali. Ve bu hırsızın adı enflasyon değil. O sadece sonuç. Asıl isim para düzeni. Bir su deposu düşün. Depoya her ay maaşın kadar su döküyorsun. on bin T L eşittir bir depo su. Normalde ne beklersin? Depo dolsun, biriksin, güçlensin. Ama bu depoda görünmeyen bir delik var. Ve bu delikten su sürekli akıyor. İşte o delik enflasyon. Teknik tarafı basit. Devlet ve Merkez Bankası para miktarını artırıyor. Piyasada para çoğalıyor. Ama üretilen mal ve hizmet aynı hızda artmıyor. Yani daha çok para aynı mala saldırıyor. Sonuç? Her bir birim paranın değeri inceliyor. Yani enflasyon fiyatlar yükseldiği için değil, paranın değeri düşürüldüğü için oluyor. Sen bunu markette domates kırk lira olmuş diye hissediyorsun. Ama perde arkasında olan şu: maaşının, birikiminin, emeğinin değeri eritiliyor. Şimdi bunu senin hayatına indirelim. Diyelim ki maaşın altmış bin T L. Resmi enflasyon yüzde otuz. Bu ne demek? Maaşın kağıt üzerinde aynı kalsa bile bir yıl sonra alım gücün kırk iki bin T L'ye düşüyor. Yani sen kendini altmış bin kazanıyorum sanıyorsun ama aslında kırk iki binlik hayat yaşıyorsun. Bu aradaki on sekiz bin T L'yi kim aldı? Marketteki kasiyer mi? Mahallendeki bakkal mı? Hayır, sistem aldı. Enflasyon şunu yapıyor. Zamdan önce her ay maaşından gizlice vergi kesiyor. Adı vergi değil, faturada yazmıyor. Ama etkisi vergi gibi. Seni fakirleştiriyor. Daha da kötüsü, zam maaşın hep geriden geliyor. Enflasyon her gün, her hafta, her ay çalışıyor. Senin maaş zammın yılda bir, bazen altı ayda bir. Yani sen yumruk yemiş adamsın, zam ise buz koymak gibi. Yumruk her gün geliyor, buz yılda bir. Kira örneği.
Geçen sene yirmi sekiz bin T L kira veriyordun, bu sene aynı daire kırk bin T L. Senin maaş altmış binden yetmiş bir bin oldu diyelim. Kira artışı on iki bin. Maaş artışı on bir bin. Aradaki bin T L farkı sen nereden ödüyorsun? Yemekten kısarak, gezmekten kısarak, tasarruftan vazgeçerek. Sonra da sana enflasyon düşecek diyorlar. Düşen ne? Senin yaşam standardın. Şimdi asıl kritik yere gelelim. Bu mekanizma kimin işine yarıyor? Enflasyonun kaybedeni belli. Sabit maaşlı çalışan, emekli, küçük esnaf, kiracı. Peki kazananlar? Borçla büyüyenler. Büyük şirketler, dev holdingler, bazı varlıklı kişiler. Banka kredisiyle borçlanıyorlar.
Enflasyon yüksek olunca ne oluyor? Zaman içinde paranın değeri düşüyor. Yani bugün aldıkları yüz milyonluk krediyi beş on yıl sonra daha değersiz parayla geri ödüyorlar. Senin maaşını aynı hızla artırmayan bu sistem, onların borcunu enflasyonla eritiyor. Varlık sahipleri. Zenginlerin elinde ne var? Ev, arsa, dükkan, hisse senedi, şirket. Enflasyon yükseldiğinde ne oluyor? Bu varlıkların T L cinsinden değeri uçuyor. Sen nasıl hissediyorsun? Kira öderken yanarak. O ne hissediyor? Bu sene portföyüm yüzde elli değerlendi. Gerçekte ne oldu? Senin ödediğin kira, onun servet artışı olarak yazıldı. Enflasyon, maaşlıdan, kira ödeyenden, nakit tutandan parayı alıyor ve borçlu büyük şirketlere, varlık sahiplerine aktarıyor. Bu bir kaza değil. Bu bir tasarım. Enflasyon, zenginlerle fakirler arasında gizli bir transfer hattı. Ve o hat, her yıl senin cebinden onların cebine çalışıyor. Şimdi gerçek şu. Enflasyonu sen durduramazsın. Faiz kararlarını sen veremezsin. Para politikasını sen yazamazsın. Ama bu oyunda rolünü değiştirebilirsin. İki tür insan var. Enflasyonu sadece hissedip şikayet edenler, enflasyonu anlayıp pozisyon alanlar. Birincisi, her yıl sessizce soyulur. İkincisi, sistemi kendine çalıştırmaya başlar. Peki ne yapabilirsin? Nakit yığıp beklemek yerine, değeri enflasyona karşı daha dirençli alanlara bakmak. Altın, döviz, üretken varlıklar, küçük de olsa hisse yatırımları, kira getirisi olan varlıklar. Gider kalemlerini sabit tuzaktan çıkarmak. Uzun dönemli, gelirin artmamasına rağmen artacak taahhütlere dikkat etmek. Kredi kartı, tüketici kredisi, gereksiz abonelikler, lüks statü harcamaları. En önemlisi, bu düzenin nasıl işlediğini anlamayan kalabalığın parası, her zaman anlayan azınlığa akar. Sen bugün artık şunu biliyorsun. Enflasyon sadece pahalılık değil, üst sınıflara doğru işleyen gizli bir para transfer mekanizması.
Bu videodan sonra markete girdiğinde sadece fiyat etiketine bakma. Kendine şunu sor. Bu oyunda ben hangi taraftayım? Parası eriyen tarafta mı? Yoksa oyunu okuyup konum alan tarafta mı? Cevap ne olursa olsun artık kör değilsin. Oyun aynı oyun, kurallar aynı. Ama artık sen kuralları bilen taraftasın. Ve bu, fakirleşen kalabalığın içinden sessizce çıkmanın ilk gerçek adımı.